طيوف الحب تؤوينا ويزهر روضها فينا، مضت في الله رحلتنا بماء الخير تسقينا. أيا روحا تعانقنا وبالإيمان تروينا.
Yusuf Aleyhisselam geçen derslerimizde de bunu anlatmıştık hatırlarsanız. Ee, kardeşi Bünyamin'i alıkoymak istediği zaman veya kardeşini diyelim, hani Bünyamin demeyelim, alıkoymak istediği zaman Yusuf Aleyhisselam bir hırsızlık vakası yaşanıyor. Bir hile yapılıyor orada. Yusuf Aleyhisselam onlara sorduruyor. Diyor ki peki bunu siz çaldıysanız bunun cezası nedir? Onlar diyorlar ki biz hırsızlık yapanı hırsızlık yaptığının karşılığında alıkoyarız. Yani Yakup Aleyhisselam'ın şeriatında bir adam hırsızlık yaptığı zaman e, yapmış olduğu hırsızlığa karşılık onu hapsediyorsunuz, onu alıkoyuyorsunuz. Peki Yusuf Aleyhisselam kardeşi hırsızlık yaptığında Yusuf Aleyhisselam ne yaptı? Kardeşini alıkoydu. Demek ki kimin şeriatına göre hükmetti? Yusuf Aleyhisselam Yakup Aleyhisselam'ın şeriatına göre hükmetti. Zaten Allah Azze ve Celle de ayet-i kerimede diyor مَا كَانَ لِيَأْخُذَ أَخَاهُ فِي دِينِ الْمَلِكِ. Yusuf kralın dinine, kralın anayasasına göre kardeşini alıkoyamazdı. Çünkü asıl o ülkenin yasalarında, Yusuf'tan önceki yasalarda, kralın anayasasında hırsızlık yapanın cezası alıkonulmak değil, başka bir cezası var. Ama Yusuf Aleyhisselam buna rağmen kendi kardeşini alıkoyuyor. Demek ki Yusuf Aleyhisselam Yakup Aleyhisselam'ın şeriatıyla hükmediyor. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle'nin beyan etmiş olduğu gibi. Öyleyse kardeşlerim biz buradan çok rahat bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Yusuf Aleyhisselam evet bir gayri İslami olan bir sistemde, ilk etapta gayri İslami olan bir sistemde Maliye Bakanlığı yapmıştır. Fakat ya ihtimal olaraktan söylüyorum, kuvvetli bir ihtimal olaraktan zaten o ülkenin kralı Müslüman olmuş, bütün yönetimi Yusuf Aleyhisselam'a teslim etmiştir. Ki ayet-i kerimelerden anlaşılan çok açık bir şekilde budur. Bundan yana hiçbir kuşku, bizim bir kuşkumuz yoktur. Ama diyelim biri bunu kabul etmedi, bu çok açık değildir dedi. Ben bunu kabul etmiyorum. İkinci seçenek, Yusuf Aleyhisselam bir küfür sisteminde bütün yetkiler ona bırakılmış şekilde ve hiç kimse onun hayatına müdahil etmeyeceği şekilde bir görev yapmıştır. Yani bugün parlamentoya giren insanlar bu kıssayı kendilerine delil alıyorlarsa iki tane seçenek var. Ya laik olan T C sistemi onlara diyecek ki biz bu sistemi size bırakıyoruz, biz kenara çekiliyoruz. Alın bu sistemi, istediğiniz gibi insanların arasında hükmedin. Onlar da sabah kalkacaklar, diyecekler ki biz sistemi devraldık, biz bundan sonra şeriatla hükmedeceğiz ee, diye. Ya böyle bir şey olacak veyahut da diyecekler ki mesela bunlara tamam biz maliyeyi size bırakıyoruz, alın maliyeyi. Biz maliyeye kesinlikle karışmıyoruz. Siz maliyede Allah'ın hükümleriyle hükmedin. Maliyeyi kendi şeriatınıza göre düzenleyin ama biz sistemin kalan kısmında kendi bildiğimizi yaparız diye.
Bu ikisi söz konusu olmadığı müddetçe Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını delil alan insan kendi nefsine zulmetmiş ve bir peygambere iftira etmiş olur. Bakın kardeşlerim, iki şeyi birbirine kıyas yapabilmeniz için aralarında bütün yönlerden benzerlik olması gerekir. Hafif bir benzerlik var diye iki şeyin arasında birbirine kıyas yaparsanız bunun adı kıyas olmaz, bunun adı başka bir şey olur. Yani mesela bu kıyası yapan insanlar için söylüyorum. Yani günümüzde Allah'a şirk koşmalarını Yusuf Aleyhisselam'ın şeyine dayandıranlar, Yusuf Aleyhisselam'ın yapmış olduğu davranışa dayandıranlar. Ben bunların alimlerine desem ki kardeşlerim, Allah Azze ve Celle size kendi katından bazı ayetler vermiştir. Siz de buna rağmen arada bir günah işliyorsunuz. Günah işlemeyen hiçbir insan yoktur. Hepimiz günah işliyoruz. Allah Azze ve Celle affetsin. Allah Azze ve Celle de Araf suresinde kendisine ayetlerini verdikten sonra günah işleyen adama onun misali köpeğin misali gibidir diyor. Sen de köpeksin o zaman. Şimdi kıyas yapıyorum ben. Hani Allah Azze ve Celle diyor ki ayet-i kerimede biz ona ayetlerimizi verdik, ondan sonra günah işledi. Yeryüzüne meyletti, şeytana tabi oldu diyor. Bu fetvayı veren Yusuf Aleyhisselam parlamentoya girmiştir. Biz de parlamentoya girebiliriz diyenlere söylüyorum. Diyorum siz de Allah size ayetlerini verdi mi? Verdi. E siz de arada bir günah işliyorsunuz. Yani günah işlemeyen var mı aramızda? Günah işlemeyen, şeytana uymayan var mı? Şeytana uymayan yok aramızda. Öyleyse sen de köpeksin. Affınıza sığınarak söylüyorum bunu. Öyleyse sen de şeysin, dili dışarıda soluyan bir köpeksin desem adam saldırır bana. Doğru mu? Sen nasıl beni ona kıyas ediyorsun der. Yani aralarında bir fark yok açıkçası. Ama hani farz edelim sen nasıl beni ona kıyas ediyorsun der. O adam yeryüzüne meyletti. Yeryüzüne meylettikten sonra şeytana tabi oldu. Ondan sonra Allah'ın ayetlerini sattı. Allah'ın ayetlerinden yılanın derisinden sıyrıldığı gibi sıyrıldı gitti. Allah ondan sonra ona bunu söyledi. Ha. Demek ki iki şey birbirine kıyas edebilmem için her yönden birbirlerine benzemesi gerekiyor. Bazı yönlerden birbirlerine benziyor olmaları iki şeyi birbirine kıyas edebilmemiz anlamına gelmez. Doğru mu kardeşlerim? Yani siz mesela birini överken birine şöyle diyelim ki gözü çok güzel olan bir kadın var karşınızda. Onun gözünü öveceksiniz ona. Ona dediniz ki senin gözün aynı eşeğin gözlerine benziyor, o zaman sen eşeksin mesela. Siz karşıdakini övmüş olmazsınız, karşıdakine hakaret etmiş olursunuz. Çünkü iki şeyin aynı olabilmesi için her yönden birbirlerine benzer olmaları gerekir. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını da birilerinin kendilerine delil alabilmeleri için, kendi içlerinde bulundukları vakayı Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasına kıyas edebilmeleri için her yönden birbirine benziyor olması gerekir. Mesela ne olması lazım? Bir, Yusuf Aleyhisselam parlamentoya girmeden önce seçim meydanlarına çıkıp Allah'ın zahir batın haram kıldığı her türlü yalanı atması gerekir. Çünkü bunlar öyle yapıyorlar. Yani e, yalan nedir?
İnsanlara anlatmak istiyorsanız, diyelim ki böyle bir dersiniz var. Çok kendinizi yormanıza gerek yok. Herhangi bir siyasetçiyi açıp bir siyasetçinin konuşmasını dinlettikten sonra işte yalan budur diyebilirsiniz. Yani ve abartmış, ne abartmış olursunuz ne yalan söylemiş olursunuz. Çünkü siyasetçinin işi yalan söylemektir. Yusuf Aleyhisselam'ın seçimden önce meydanlara çıkıp insanlara yalan söylemesi gerekir. Seçimi kazandıktan sonra Yusuf Aleyhisselam'ın parlamentoya girdikten sonra Allah'ın kanunlarının dışında kanunlara, laikliğe, demokrasiye, küfre bağlı kalacağına dair yemin etmesi gerekir. Yönetime geldikten sonra Yusuf Aleyhisselam'ın münkerata müdahale etmeyip bütün münkeratı kendi haline terk etmesi ve insanların istediği gibi münker işlemesi, yönetimde Allah'a şirk koşmasına müsaade etmesi gerekir. Başka ülkelerle anlaşma yapıyorum adı altında Müslümanlara karşı kafirlerle işbirliği yapıp e, Müslümanlara saldırması gerekir. Bunlar hepsi Yusuf Aleyhisselam bunları yapmışsa eğer, günümüzde birilerinin Yusuf Aleyhisselam'la bu yolla İslam'a hizmet ettiği, kötünün iyisi olduğu deyip e, bu şekilde Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını kendine örnek alabilir.
Bizleri sosyal medyadan da takip edebilir, diğer yayınlarımızı YouTube kanalından izleyebilirsiniz. youtube nokta com slash tevhid dersleri.